Günün en düşük puan alan gelin ve günün en yüksek puan alıp çeyrek altının sahibi gelini açıklayalım. Günün en düşük puanını alan gelini. dört puanla Rümeysa. Günün en düşük puanını alan ikinci gelini. on iki puanla Elif. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelin. on sekiz puanla Hatice.
Teşekkürler.
Ezgi on üç puan. Size takdim edeyim ben. Gelmiyor. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Teşekkürler.
Peki.
on sekiz puan aldım. Ee, son gün aldım ama yalnız bunu. E, zaten aslında ben buyum. Gerçekten yani hani yapabiliyorum. E, ilk gündü dedim, ikinci haftaydı falan ama artık bundan sonra zaten bomba gibi geleceğim. E, en güzel tatlı da benimkiydi bugün. Evet, biraz böyle bir kızlara aldandım mı, ne yaptım artık bilmiyorum. Bir korku sardığı için e, yapabileceğim tatlıyı bile fazla iyi çıkartamadım. Ama içlerinde gene en iyisi benimkiydi. Çok da güzel puan aldım. on sekiz, on sekiz puan aldım ve günün çeyreğini aldım.